Merhaba sevgili balık burçları. Ağustos ayının ikinci yarısı yorumlarıyla birlikteyiz. Bu dönemde çalışma ortamınızda işle ilgili konularda yenilikler dikkat çekmekte. Çalışma ortamındaki kişiler de sizi yakından ilgilendirebilir. Hayatınıza yeni açılımlar getirebilirsiniz. Balık burcu için sağlık ve yaşam tarzı önem kazanabilir. Aşk hayatınızda ise romantik ve tutkulu anlar yaşayabilirsiniz. Aslan burcunda on altı Ağustos'ta gerçekleşmiş olan yeni ay çalışma hayatınızın zirvesine çıkmanıza yardımcı olabilir. Kendinize yeni uğraşlar bulmak, iş sahibi olmak ya da mevcut işinizle ilerlemek adına şanslı etkiler altındasınız şu an balık burçları. Bu konuda motivasyonunuz ve kendinizi orta çı-, ortaya çıkarma isteğiniz her zamankinden daha zal-, sağlam ve güçlüdür. Gelir, mevki değişikliği gündeme gelebilir. Takdir toplayabilirsiniz. Organizasyon gücünüz ortaya çıkar. Alışkanlıklarınızı ve hayatınızı tümüyle değiştirecek, kalıcı güzellikler dahil edebilecek bir dönemde olmanın hakkını vermelisiniz. Beslenme, uyku, giyim ve sağlık gibi konularda atacağınız adımların geri dönüşünü alacaksınız. Rahatsızlıkların iyileşmesi, özellikle kalp ve damarla ilgili sorunların çözülmesi ya da önlenmesi sizi büyük oranda rahatlatacaktır. Spora başlamak, hayatınızın durağanlığını hareketlendirmek, hem bedeninizi hem de zihninizi en iyi şekilde çalışmasını sağlayacaktır sevgili balık burçları. yirmi üç Ağustos'ta Güneş'in Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte hem iş hayatınız hem özel hayatınız oldukça hareketlenebilir. Üzerinde birçok sorumluluğun bit-, binmesi sizi bir anda hayatın gerçekleriyle karşılaştırabilir. Bundan kaçınmamalısınız. Kendinizi gösterebilmek, mutlu edebilmek ve değişikliklerde rol oynayabilmek için önemli olmalı. Bu farkındalığı dolu dolu yaşayacağınız ve bunun için çalışacağınız bir dönemdesiniz. Hayatınızın ve ilişkilerinizin gidişatının değişeceği, bunu bizzat kendi çabanızla oluşturacağınız gelişmeler yaşayabilirsiniz. Tecrübelerinizi paylaşabilir, çevrenizdeki kişilerle daha çok iletişime geçebilir, hayatınıza yeni insanlar ve bağlantılar getirebilirsiniz. Anlaşmalar ve işbirlikleri kapınızı sıkça çalabilir. Duygusal konularda da kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz için şansınız yüksek olacaktır.
Sadece hislerinize değil, karşınızdaki insanın tutumlarıyla da ilerlemeniz gerektiğini fark ediyorsunuz. Duygu mantık savaşını kenara bırakıp ikisini dengelemeyi öğreniyorsunuz. yirmi üç Ağustos'ta Merkür'ün Başak Burcu'nda geri hareket edecek olması ikili ilişkilerde bu dengeyi ve sınırı size öğretecektir sevgili balık burçları. Bu öğretinin sert olmaması için çevrenizde nasıl bir etki bıraktığınızı, sözlerinizin nereye vardığını iyi bilmelisiniz. Kontrolcülük yerine teslimiyet ve akışa güvenebilmek fikrinizi ön plana çıkararak aslında hayatınıza en büyük müdahaleyi ve kontrol mekanizmasını getirdiğinizi görebilirsiniz. Şapkayı çıkarıp düşünmelisiniz. Yazılı ve anlaşmalı işleri süresi varsa daha iyi incelemeli, süresi yoksa da kontrollü bir şekilde başlatmayı seçmelisiniz. Eski aşkların ya da sorunların gündeme gelmesi bazı insanlarla aranızdaki ilişkiyi olumsuz yönde etkileyebilir. Gündeminize gelen şeylerin sizi ne derece memnun ettiğine ve etmediğine objektif bir şekilde yaklaşırsanız bunun tekrarlanıp tekrarlanmayacağını da belirlemiş olacaksınız. yirmi yedi Ağustos'ta Mars'ın Terazi burcunda seyredecek olması, olmasıyla hakkınızın gelmesi değil, hakkınızın size geleceği yolun belirlenmesiyle ilgili bir sürece girebilirsiniz. Savunmalı, istemeyi öğrenmeli ve sizin olanın size gelmesi için bu çabayı göstermelisiniz. Artık sorunların çözüldüğü bir dönemdesiniz sevgili balık burçları. Bunu korumak ve geliştirmek sizin tutumlarınızla ilgili olacaktır. Ekonomik olarak önünüze engellerin değil, desteklerin olduğunu görebilir. Bu motivasyonla bazı girişimleri daha sık bir şekilde düşünmeye başlayabilirsiniz. Evliliğinizden ya da ailenizden yakın olduğunuz kadın figürlerden göreceğiniz maddi ve manevi destekler de bu konuda önemli rol oynayabilir. yirmi dokuz Ağustos'ta Uranüs'ün Boğa burcundaki geri hareketine başlamasıyla zihninizi farklı bir perdede oynatabilirsiniz. Düşünmenin ötesine geçerek hayatın içine karışmak gerekebilir. Bunu yaptığınız ve yapmadığınız zamanlardaki neticelerini görebileceğiniz bir süreç yaşayabilirsiniz. İş ve sosyal çevre konusunda yaptığınız girişimlerin devamlılığı konusunda gördüklerinizden daha fazlasını gösterebilir.
İş ve sosyal çevre konusunda yaptığınız girişimlerin devamlılığı konusunda bazı eksikleriniz olabilir. Bu eksiklerin kapanmak için var olduğunu ve kapanan her şeyin sizde yeni bir sayfa açtığını bilmelisiniz. Bir kararda, bir duyguda, bir ilişkide ısrarcı olmanın ya da gereksiz bir kabulleniş oluşturmanın size faydasının olmayacağını fark ediyorsunuz balık burçları. otuz bir Ağustos'ta burcunuzda gerçekleşecek dolunay ile beraber hayatınızın bütün alanlarında yeniliklere gidebilirsiniz. Her şeyin netlik kazanması, soru işaretlerinin kaybolması ve gerçeklerin konuşulması üzerinde yükünüz hafifleyecektir. Hem fiziksel değişiklikler yapmak hem de hayatınızı sadeleştirmek adına bir adım atabilirsiniz. Sizin için fazla olan her şeyden vazgeçme eşiğinde olduğunuzu hissedebilirsiniz. Bu hisse sıkı tutunun. Operasyonlar, anlaşmalar ve görüşmeler söz konusu olduğunda ne yaptığınızdan ve bunun sonuçlarından emin olarak ilerlemeniz olası hayal kırıklıkların önüne geçebilir sevgili balık burçları. Bu aylık yorumlarımız bu kadar. Ee, bir dahaki seferdeki yorumlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.